Herkese merhaba.
Merhabalar. Evet, otuz bin abone olduk. otuz bin aboneye özel sizlere bu videoyu çekmeye karar verdik. Bizi ilk kez izleyen arkadaşlar için bizi tanısınlar istedik ve dokuz ay boyunca burada neler yaşadık, olumlu olumsuz başımıza neler geldi, sizler için neler yaptık, bunları kısaca bu videomuzda anlatacağız. otuz bin abone olma sürecimizde bizlerin her zaman yanında olan, bizi takip eden sizlere çok çok teşekkür ederiz. Yorumlarınızla, beğenilerinizle, izlenmelerinizle her zaman yanımızda oldunuz ve bizi otuz bin aboneye taşıdınız.
Evet, çok çok teşekkürler arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz.
Evet, çok sev- sevgi ve selamlarımızı yolluyoruz tekrardan.
Sağ olun.
Bizi ilk kez izleyen arkadaşlar için önce kendimizi tanıtalım. Ben Esen.
Ben Tarık.
yirmi bir yaşında bir oğlumuz var, ismi Mert. Mert İstanbul'da okuyor ve çalışıyor. Bizim yanımıza gelip gidiyor.
Bir tane yakışıklı, çok karizma bir atımız var. Adı Hünkar Ayaz. Bir tane can dostumuz var. Adı Şanslı, çok komik ve e, taklit yeteneği çok yüksek bir köpek.
Çok da akıllı.
Evet, çok da akıllı, çok zeki. Denize gittiğin zaman nasıl güneşleniyorsun oğlum? Bir göster bakalım abiler, ablalara. Ha? Şanslı.
Hinko nasıl kaşı kaşı yapıyor? Ha? <laughs> Öyle mi yapıyor? <laughs> Arka ayağıyla yapıyor. <laughs>
İstanbul'da ben gıda işiyle uğraşıyordum arkadaşlar. Tavuk toptancısıydım. Restoranlara, marketlere, kasaplara toptan işlenmiş tavuk dağıtımı yapıyorduk. Depomuz vardı. Sevkiyat araçlarımız vardı. Sonradan işlerimiz kötü gitti. E, pandemi döneminde tamamen işlerimiz kötü gitti ve kapatmak zorunda kaldık.
Evet, ben de İstanbul'da kurumsal firmalarda yöneticilik yaptım. Kozmetik firmalarında çalıştım. Yani hep bugüne kadar normal e, sizler gibi işinde gücünde çalışan insanlardık. Ve birden köye göç etme hayalimizi gerçekleştirip bu sakin, sessiz, huzurlu hayata geçiş yaptık.
Evet. Ben aynı zamanda profesyonel dalgıçım arkadaşlar.
Biz yıllardır köye göçmenin hayalini yaşıyorduk ve sürekli bunu erteliyorduk. Bir gecede buna karar verdik ve tasımızı tarağımızı topladık. Muğla Köyceğiz'e geldik. Burada günlerce ev aradık. Ve tam ümidimizi kaybetmişken, yani İstanbul'a dönmek üzereyken o sırada karşımıza bir ev çıktı. Ve biz bu evi çok beğendik. Tam hayallerimizdeki ev dedik ve tuttuk.
Evet.
Ben ekip biçmenin ve kendi ürünlerimizi yetiştirmenin, sebzelerimizi yetiştirmenin hayalini kuruyordum. Tarık'ın da en büyük hayali köye yerleşmek ve bir atı olmasıydı.
Evet. Hayallerimizi gerçekleştirdik. Ben hayalimi gerçekleştirdim orada ama Esen gerçekleştiremedi. Ekip biçemedi. <laughs>
İki dönüm arazisi olan bir evdi, kiralık evimiz. Ama arazisinin toprağının verimsiz olduğunu fark ettik. Daha sonra on traktör kadar toprak döktürdük. Ama bunun da toprak değil nehir kumu olduğunu sonradan fark ettik. Ve ektiğimiz fideler, tohumlar hepsi boşa gitti.
Nehir kumuna boşuna para vermiş olduk arkadaşlar.
Daha sonra komşumuz atımızdan rahatsız oldu, kokusundan. Tabii biz de kendisine hak vererek tekrar bir kiralık ev arayışına girdik.
Ve bu ev arama sürecimizde videolarını sizlerle paylaştık. Daha sonra istedik ki bizim gibi kimse bu zorluğu çekmesin. Yani burada ev aramak gerçekten çok zor. Ve ev fiyatları oldukça yüksek. Bu zorluğu sizlerin de çekmemesi için biz burada bulduğumuz uygun fiyatlı kiralık müstakil evleri sizlerle paylaşmaya başladık. Hatta şu anda da evet.
Birkaç tane ev var elimizde şu an. Yani sahibi, sahipleriyle görüştüğümüz tam müstakil, bir dönüm iki dönüm arazi içinde tam müstakil evler. Yalnız fiyatı, kira fiyatını aşağı çekmeye çalışıyoruz. Şu an iletişim içindeyiz ev sahipleriyle. Aşağı çektiğimiz zaman sizlere faydası olması adına hemen yayınlayacağız bu videoları.
Evet, yani bunda bizim hiçbir menfaatimiz yok. Yani herhangi bir komisyon bedeli vesaire hiçbir şekilde almıyoruz.
Evet. Komisyon falan da almıyoruz.
İstiyoruz ki sizler zorluk çekmeyin ve birilerine faydamız olsun. O yüzden bu videoları paylaşıyoruz.
Evet. Çünkü ilk başta biz çok zorlandık ev ararken, ev bulurken. Bir faydamız olsun istiyoruz sizlere.
Evet. Evet, otuz bin abone olmamızda bizlere destek olan takipçilerimiz bize o kadar çok sahip çıktılar ki bizimle gelip oturup çay içmek isteyen, sohbet etmek isteyen çok fazla takipçimiz oldu. Ve biz onları bahçemizde sosyal mesafemizi koruyarak ağırladık ve tanıştık. Çok güzel insanlarla, çok güzel ailelerle tanıştık ve hala görüşmeye de devam ediyoruz.
Hala da gelenleri ağırlamaya devam ediyoruz burada.
Evet.
Tabii sosyal mesafemizi koyarak. Bize o kadar çok destek verdiniz ki biz YouTube gelirimizi bankadan çekmeye giderken Esen'e dedim ki, Esen dedim, bize bu kadar destek veriyor takipçilerimiz. Biz de bu ay ne kadar kazandığımızı takipçilerimize paylaşalım dedik. Ve evet, iki ay boyunca sizinle paylaştık.
Evet, hatta iki ay paylaştık. Evet, biz burada olumlu olumsuz her şeyi paylaştık aslında. Yani sizlerden hiçbir şeyi gizlemeden, saklamadan, ne yaşıyorsak, ne kazanıyorsak, gelirimiz ne, nasıl geçiniyoruz, hepsini video yaptık ve sizlerle paylaştık.
Evet.
Burada nasıl geçindik, gelirimizi neyle sağladık, onları da anlattık. Biz buraya geldiğimizde narenciye topladık. Narenciye toplama işlerine gittik para kazanmak için ve geçimimizi sağlamak için. Onlarla ilgili anlatımlar yaptık, sizlere paylaştık.
Evet, limon topladık, portakal topladık ve toplaması da çok zevkliydi. Ee, tabii bu kışın yapılan işte. Şimdi burada nasıl para kazanabiliriz diye çok düşündük. Çünkü bu sezonluk işler bittiği için bir taraftan da para kazanmamız gerekiyor bizim. Burada hayatta kalabilmemiz için. E, aklımıza mantar işi geldi arkadaşlar. Mantar işine başladık. Şimdi Aşamalarını ileride sizlerle paylaşacağız tek video olarak. En başından en sonuna kadar. Mantar işinden de bir gelir elde etmek istiyoruz. Allah izin verirse mantar işinden de para kazanacağız.
Sadece nasıl yaptığımızı değil, bütün aşamalarını sizlerle paylaşmak istedik. O yüzden de videomuzu tamamladığımızda tek video halinde sizlerle paylaşmış olacağız.
Evet, mantarın ekiminden mantarın çıkışına kadar. Tabii her şey iyi gitmedi. Bazı sorunlar da yaşadık. Özellikle bizim YouTube'da e, sahte hesaplarla moralimizi bozup, şevkimizi kırıp bizimle uğraşan insanlar oldu. Bizim hayvan sevgimizin sahte olduğunu ve hayvan sevgimizi sorgulayan sahte hesaplarla saldırılar oldu. Şanslı ile Hünkar Ayaz'ı YouTube'da izlenme alabilmek için beslediğimizi söyleyerek yorumlar yazıldı. Ve tabii bunu yazanlar da sahte hesaplar, gerçek değil. Dün açılmış, işte ertesi gün açılmış. E, o şekilde açılan hesaplar.
Tabii bizim İstanbul'dan bu yana neler yaptığımızı bilmedikleri için bu tarz kötü niyetli yorumlar yaptılar. Bilmiyorlardı ki biz Şanslı'yı sokaktan sahiplendik. yedi yıldır bizimle beraber. Ve Şanslı gibi birçok orada cana sokakta besliyorduk ve onları veterinere götürüp hayatlarını kurtarıyorduk. Tabii bu yorumlar üzerine de bunları anlatan bir video hazırladık ve yayınladık sizler için.
Biz bütün ana haber bültenlerine hayvanlarla alakalı, yaptığımız yardımlarla alakalı, kurtardığımız canlarla alakalı defalarca haber olduk. Bunları bilmiyorlardı.
Hatta gelir videomuzda bahsettiğimiz kiracımızdan pandemi döneminden dolayı kira almıyorduk ve bundan bahsetmiştik. Yani gelir gider tablosunda bahsetmiştik daha doğrusu.
Bununla alakalı bile sahte hesaplarla yine yorum saldırısı yapıldı.
Evet.
İşte siz enayisiniz, neden kiracınızdan kira almıyorsunuz ee, falan diye saldırılar oldu. İnsanlıktan nasibini almamış insanlar tarafından. Yani biz bir şekilde burada yağımıza kavruluyoruz. Tamamen art niyetli yazılan yorumlar arkadaşlar. Yani bir kişi tarafından, iki kişi tarafından çok fazla yeni açılmış sahte hesaplarla yazılan yorumlar ki bunu yapmama, yapmalarının sebebi de kanalımızın büyümesini istemiyorlar. Gelişmesini istemiyorlar. Hep aynı yerde saymamızı istiyorlar. Hatta daha da evet, bunlar kötülükle beslenen insanlar da var.
Bazen de kötülükle beslenen insanlar. Evet.
Evet.
Evet, kötülükle beslenen insanlar olduğu için de artık e, yazabilirsiniz. Yani biz ne olduğumuzu çok iyi biliyoruz ve artık biz, sizler de bizi çok iyi tanıyorsunuz.
Yani
Biz buraya geldiğimizde hiçbir şey bilmiyorduk. Tabii İstanbul'da normal bir iş yaşamımız vardı. Evden işe, işten eve. Yani bu hayata dair hiçbir şeyden haberimiz yoktu. Yani ne nasıl yapılır bilmiyorduk. Buraya geldikten sonra birçok şey öğrendik.
Özellikle Tarık'ın el becerisi çok gelişti.
<laughs> Benim çok gelişti.
<laughs>
Ben elime çekiç bile almamıştım İstanbul'da. Buraya geldim. İlk önce tandır yaptım. Sonra tavuklara kümes yaptım. Sonra sebze yatağı yaptım. Yani elim bayağı alıştı.
Evet, hatta
İşte ben köye yerleşeceğim, çok istiyorum. Köyde acaba bunları yapabilir miyim diye düşünen arkadaşlar için söylüyorum. Siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben yapabiliyorsam siz kesinlikle yaparsınız. Hiç korkmayın.
ilk yaptığı kümesle ikinci yaptığı kümes arasında dağlar kadar fark var.
O ilk yaptığımız kümesi hatta komşumuzun yardımıyla yapmıştık ki o olmamış olsaydı onu bile yapamayacaktık. Burada geldik. Çok çok daha güzelini yaptım çünkü elim alışmıştı. Artık her işimizi kendimiz görebiliyoruz arkadaşlar burada.
Yapabiliyoruz. E tabii bu yaptığımız şeyleri de pekiştirmemizin sebebi aldığımız yorumlar oldu. Yani bir şey yaptığımız zaman sizin yazdığınız yorumlardaki öneriler bizim tabii yaptığımız yanlışları görmemize sebep oluyor ve daha iyisini yapmamıza sebep oluyor.
Evet.
Bunun için de ayrıca tekrar teşekkür ediyoruz.
Evet, onu şöyle yap, bunu böyle yap diyor arkadaşlar yorumlarda. Aynı şekilde uyguluyoruz ve ortaya çok güzel bir şey çıkıyor.
Evet.
Evet, şimdi bizim buraya gelmemizde artılarımız, eksilerimiz neler, neler oldu arkadaşlar? Artımız bir tane benim atım oldu. Burada hayalini kurduğum ata kavuşmuş oldum. Çok güzel bir atım oldu. Esen'in hayali ekip biçmekti. O hayalini gerçekleştirdi.
Evet, ben de ekip biçmek istiyordum. Kendi küçük seramızı yaptık ve daha da bunu geliştireceğiz. Daha fazla şey ekeceğiz. Ve kendi yumurtamızı almak istiyorduk. Günlük taze taze yumurtamızı yemek istiyorduk. Şu anda iki tane tavuğumuz var. Beş tane civcivimiz olmuştu ve onlar da büyüdü şu an. Daha yetişkinler.
Onlar da perik oldu. <laughs> Kocaman oldular.
Evet, ferik oldu. Büyük bir kümes yaptık. Tavuklarımızı artırmaya başlayacağız şimdi.
Onlar da yakında yumurtlamaya başlarlar herhalde, değil mi Esen?
Diğerlerinin biraz daha süresi var.
Var mı? Ama kocaman oldular.
Evet, büyüdüler ama biraz daha yumurtlamak için süreleri var. E, şimdi tavuklarımızı artıracağız. Kümesimiz büyük. otuz tavuk hedefimiz var şimdilik.
Evet. Kümesin etrafını telle çevirdik. Ee, bir tek duvar tarafı kaldı. Orayı da kapattıktan sonra tavuklarımızı çoğaltacağız. Ee, eksilerimiz de neler oldu arkadaşlar? Eksilerimiz buraya geldiğimizde e, biz dedik ki güzel bir iş buluruz. İşte Esen de bulur, ben de bulurum. Girer bir işe çalışırız. Yalnız burada kimse yabancı iş vermiyor. Büyük şehirden köye göçecek arkadaşlar için söylüyorum. Göçtüğünüz yeri çok iyi araştırın. Yani iş konusu özellikle e, kesinlikle aklınızda bulunsun.
Evet.
E, buralarda yabancıya kimse iş vermiyor. Hep kendi akrabalarını çalıştırıyorlar.
Zaten az iş imkanı var.
İş bulmakta bir zorluk çektik. Evet.
Evet.
Ondan sonra e, eksimiz ne oldu? Geldik buraya, arabamızı sattık.
E, yoksa ya geri döneceğiz dedik ya da arabamızı e, satalım, biraz daha deneyelim dedik. E, çünkü burada bir kendimize bir hayat kurduk. Atımız var. Atımızı burada bırakıp İstanbul'a geri dönmek bizi son derece üzecekti. O yüzden e, dedik ki bir daha deneyelim. Ondan sonra arabamızı atımız için feda ettik.
Arabamızı feda ettik.
<laughs> Şimdi e, yavaş yavaş her şey yoluna giriyor. Tabii ilk zamanlarda acemi olduğumuz için bize kimse akıl da vermedi. İşte şöyle yapın, böyle yapın, şöyle yaparsanız iyi olur, böyle yaparsanız iyi olur diye. E, şimdi biz burada elimizden geldiği kadar e, sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Hani bunları yapmayın, şunları yapmayın. İşte e, ev, kiralık ev videoları yayınlıyoruz sizlere faydamız olsun diye. Bir kiralık ev bile bulsak sizler için bu bizi son derece mutlu ediyor. Arkadaşlar köye göçmeye karar verdiğiniz zaman ilk önce işinizi muhakkak göçeceğiniz yerde hazırlayın, ondan sonra göçün.
Geçiminizi nasıl sağlayacağınızı çok iyi araştırıp karar verip ondan sonra göç etmeniz çok daha sağlıklı olacaktır. Bizim tabii video çekmemizdeki amaçlardan biri de buydu. Biz burada ne yaşıyorsak bizden sonra gelecekler için tecrübe olsun ve bizim yaptığımız yanlışları, hataları yapmasınlar.
Yuko.
Ve sizler için bu videolar faydalı olsun istiyoruz. O yüzden de doğrularımızı, yanlışlarımızı, karşılaştığımız her şeyi sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz.
Evet. Evet arkadaşlar, biz elimizden geldiği kadar size dürüst olmaya çalıştık. Sadece olumlu taraflarını değil, olumsuz taraflarını da paylaştık hep siz de biliyorsunuz daha önceki videolarımızda. Ve paylaşmaya da devam edeceğiz. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. otuz bin için, otuz bin abone için teşekkür ediyoruz sizlere. Çok sağ olun.
Evet, ailemizin daha da genişlemesini, daha fazla insanın faydamız olmasını istiyoruz. O yüzden sizlere kendimizi tanıtan böyle bir video çektik. Bizi ilk kez izleyenler için bizleri tanımanızı istedik.
Evet.
Şanslı kapanışa mı geldin?
Kapanışa geldi.
<laughs>
<laughs> Evet. Kapatalım efendim.
Evet. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Evet. Like de atın arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.